İkinci yarı başladı Hatayspor sevdaları.
Adama Traore'nin yaptığı faul rakibine.
1-1 berabereyiz. İkinci yarı başlamasından itibaren iki tane gol kaçırdık. Güzel başladık.
İşte Adama Traore topu kaptı rakibinden, pası verdi Akintola'ya.
Ankara Gücü'nde bir tane futbolcu kırmızı kart yemişti son dakikalar. İlk yarının son dakikalarında. Şu an Ankara Gücü 10 kişi mücadele ediyor.
Atilla bu sıkışan topu düdükle çıkardı.
İki tane başlar başlamaz iki tane gol kaçırdı. İnşallah en az 2 veya 3 tane daha gol olacağına inanıyorum.
Jean-Claude Bilo. Adama Traore.
Güzel ataklarla geliyor Hatayspor.
Şimdi Daniel Lukacic. Traore döndü ortaya. Ruben Ribeiro. Solda Katranis hızında.
Atacak arkadaşlar. En az 4 gol.
Stelios Katranis yaptı ortayı Diouf'a doğru sekti.
Haydi lan.
Ryan Abit.
Güzel oynuyor futbolcularımız.
Hatayspor'un hata devam edecek.
Kendilerine başarılar diliyoruz.
Ryan Abit. Adama Traore.
Atacaklar arkadaşlar.
Traore geriye.
İnşallah 3-1, 4-1 falan alacağız bu maçı.
Diouf. Şimdi boşluk. Orayı görüyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Hatayspor sevdalıları.
Ryan Abit'ten Popov'a. Popov ilk anda yapmadı ortayı. Şimdi orta Akintola. Savunma boşta kaldı. Şimdi Pablo.
Gerçekten şu anda arkadaşlar tek kale oynuyor diyebilirim.
Pablo döndü sola. Bir orta şans daha. Yerden pas. Top kaybı. Karşı atak.
Tek kale oynuyoruz.
Lobjanidze aldı gidiyor. İleride Börlen var sadece.
Ankara Gücü 10 kişi.
Lobjanidze rakibinden kurtulamadı.
Bir tane futbolcusu ilk yarının son dakikalarında, hatta uzatmalarında kırmızı kart yedi.
Hatasını telafi etti Ruben Ribeiro. Şimdi de sola Diouf. Aldı topu Diouf. Bekledi ama anlaşmazlık.
Yapma ya. Anlaşamadılar. Güzel maç, heyecanlı arkadaşlar.
Selim hareketlenmemişti oraya.
İnşallah kazanacağız. İkinci yarıya Hatayspor'umuz çok güzel başladı arkadaşlar.
Borjan kullanacak. Kale vuruşunu ikinci yarıda 5 dakikalık bölüm az sonra geride kalacak.
Güzel bir zevkli maç oluyor.
Baskıyla başladı
İnşallah ikinci golü yakalarsak devamı gelir diye ümit ediyorum arkadaşlar.
Hatayspor.
Bir ikinci gol atarsak iyi olacak.
Xiu taç.
Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci yarıda etkili başladık.
1-1 skor.
İnşallah kısa zamanda da ikinci golü bulacağız. Ve güzel bir skorla 3 puanı hanemize yazacağız arkadaşlar.
Ve ardından Diouf oyundan. Şimdi Akintola dokundu. Savunmada bir anık hata Akintola.
Hadi.
Akintola. Rakibinden kurtulma çabası Atilla bırakmadı. Selim.
Vallahi güzel maç oluyor arkadaşlar, heyecanlı.
Top dışarıda. Korner.
İkinci gol bekliyoruz oyuncularımızdan.
Köşe vuruşu kullanacak Hatayspor.
İkinci gol gelecek inşallah.
Ryan Abit gitti duran topu kullanmak için.
Şu an korner kullanılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlarına baktı. Orta geldi. Kafa boşta kaldı. Savunma Traore. Şimdi şut geliyor ama Blokun şutu öncesi bir faul var.
Var.
Oyun durdu, serbest vuruş.
Arkadaşlar maç sonunda maç aralarında görüşmek ümidiyle. Herkese iyi seyirler.
İşte o kalabalıkta Traore.
Hatayspor'umuza başarılar diliyoruz. Selametle kalın. Görüşmek üzere.